Tokadı yemiştik adeta. Şimdi acılarımızı Malatyaspor'a karşı sarmaya çalışacağız. Trabzonspor 3 puanla önümüzde. Namağlup ilerliyorlar. Biz de ikinci sıradayız. 21 puanla. Evet. İsyar Dia. Evet, Dia diye düşündüm o yani. O da düşündüm. Bir zamanlar Fenerbahçe'nin oyuncusuydu kendisi. Şimdi güzel bir pas Sosa'dan Mert Hakan kaçırdı. Aytaç Kara ve faul. Fenerbahçe faul yapıyor. Aytaç Kara, Gökhan Töre. Hareketlere bak hele ya. Felkas. Şimdi çok güzel kaptı Felkas. Müthiş bir pas olacak mı? Olmadı çünkü offside. Çok geç kaldık ya. Dia. Dia çok seri şekilde güzel bir orta açtı bu arada. Tehlikeli miydi, adam dokunamadı. Sosa. Perotti. Perotti kaptırıyor. Dikine gitti bir anda. Dia evet kaptırıyor. Şimdi Mert Hakan. Mert Hakan. Geçti mi? Geçti. Samatta bir anda karşı karşıya. Samatta vuruyor, gol. 1-0 önde Fenerbahçe, dakika 12. Yeni Malatyaspor karşısında avantajı sağlıyor şu anda. Kendi evinde Fenerbahçe. Gustavo. Verdi Samatta'ya. Samatta. Sosa. Mert Hakan. Amina. İyisin ha. Faul yaptı. Şöyle bir güzel bir şut çekelim. Hadi oğlum. Oo, muhteşem bir gol geldi Sosa'dan. Güzel gol oldu lan. Jose Sosa kapısını konuşturdu. Çok güzel gol oldu yalnız. Tak. Şuna bak abi. Mis mis. İçimiz rahatladı adeta. Yani 3 dakikada 2 gol atıyor Fenerbahçe. Bir anda bütün takım rahatladı.
Şimdi Malatyaspor etkili geldi. Çalımlarla giriyor ceza sahasına ama kaptırdı. Perotti. Şimdi Perotti. Ya takip ediyor onu. Gustavo. Mert Hakan. Kötü bir pas düşüncesi. Fenerbahçe bu dakikalarda sertliğin dozajını biraz arttırdı. Dia güzel pas. Aytaç Kara. Gustavo araya girdi. Dia çok hızlı, çok seri. Fenerbahçe bu ara baskı yiyor derken şimdi Mert Hakan'la çıkıyor. Mert Hakan Samatta'ya verdi. Samatta, Perotti. Amina. Amina aldı topu. Şimdi verdi. Malatyaspor hızlı çıkmaya çalışıyor. Siyar Dia, Caner. Gustavo'dan çok kötü bir pas. Dia. Dia çizgiye doğru sürdü topu. Güzel orta ve bir kafa Altay. Ama Altay yapamamış mı? Sosa güzel bir pas. Şimdi Felkas. Gökhan. Gökhan. Verdi Perotti. Perotti vurdu. Muhteşem bir gol. Çok klas bir gol. Harika bir gol geldi. Perotti'den. Köşeye astı adeta. Çok klas bir plase. Dakika 33-0. Sissoko. Mert Hakan güzel verdi topu. Şimdi Sosa'ya. Felkas. Gökhan Gönül. Perotti. Güzel bir çalım. Şimdi bir pas Gökhan'a. Gökhan. Deneyecek mi oradan? Çok kötü bir şut. Dışarıda top. Artık rahatladı, birazcık fanteziye kaçmaya başladı Fenerbahçe. Aytaç Kara. Şimdi uzun bir top oynamak istedi ama Perotti'de kaldı top. Gustavo şimdi hızlı çıkacak Fenerbahçe. Verdi Mert Hakan yanına. Mert Hakan verdi Felkas. Gökhan. Hızlı çıkabilecek mi Fenerbahçe? Felkas'ta güzel bir pas. Şimdi Gökhan Gönül'e. Gökhan açtı ortaya ama kimse yok attığı yerde. Şimdi bir anda Felkas karşı karşıya kalmadı. Top Malatyasporlu oyuncularda kaldı.
Perotti. Perotti. Samatta'ya güzel bir top düşüncesi ama geçmiyor top. Şimdi Malatyaspor hızlı bir şekilde çıkmaya çalışıyor. Bir anda karşı atak oldu. Eren Tozlu. Eren Tozlu verdi pası Gökhan Töre. Gökhan Töre güzel bir çalım. Gökhan Töre şimdi Serdar araya girdi. Müthiş bir pas düşüncesi. Felkas Samatta kaptı. Samatta. Samatta gidiyor, verdi. Perotti vurdu. Defanstan dönüyor. Ya verdi Perotti'ye. Perotti. Perotti çok güzel bir şut ve yine muhteşem bir gol. Kadıköy'de Perotti Show. Gerçekten çok güzel bir gol attı Perotti. Adeta maça damga vuruyor bugün. İlk yarının sonunda muhteşem bir gol attı Perotti. Eren Tozlu şimdi Malatya etkili geldi. Malatya İsyar Dia vurdu. Kaleci Altay. Bomboş pozisyon Dia çok kötü vurdu. Altay çok rahatlıkla çıkardı. Evet, şimdi uzaklaştırıyor Fenerbahçe. Pelkas da çıkıyor. Gökhan. Pelkas tekrardan topla buluştu. Verdi Sosa'ya. Sosa çok açtı yandan. Gustavo'dan çok klas sıyrıldı şimdi. Bir faul geldi. Sarı kart çıktı Tisserand'da. Kullandı Yeni Malatya. Siyar Dia. Dia. Verdi Sosa. Sosa. Şimdi hızlı çıkıyor Fenerbahçe. Amina. Amina kaptı. Samatta'ya geçit vermiyor Amina. Aytaç Kara. Sissoko. Eren Tuzlu. Gökhan Töre. Mert Hakan. Samatta. Perotti'ye verdi. Diğer karşısında Amina. Perotti yine denedi ama bu sefer olmuyor. Çok kötü vuruş geldi. Perotti verdi. Samatta. Samatta. Geri oynadı. Sosa. Sosa vurdu, muhteşem bir şut ama dışarıda.
Kale vuruşunu kullandı şimdi Yeni Malatyaspor. Aytaç Kara. Mert Hakan çok güzel kaptı. Mert Hakan muhteşem pas. Samatta. Samatta Amana'ya geçti. Samatta. Samatta muhteşem bir pas düşüncesi ve inanılmaz bir gol kaçtı. Mert Hakan bomboş kaleye topu direğe yolladı. Şimdi Gökhan. Fenerbahçe 5. gol için geliyor. Mert Hakan top ağlarda. Kaleci adeta izledi. Çok güzel bir gol oldu gerçekten. Şuna bir daha bakalım. Öyle bir yere öyle bir şiddette vurdu ki kaleci hareket edemedi adeta. Baktı sadece. Gerçekten bugün çok klas, çok güzel goller izliyoruz. Samatta kapamadı topu. Top Amana'da. Parazite. Çok güzel bir müdahale şimdi topa. Samatta'dan güzel bir pas şimdi. Perotti. Perotti muhteşem bir pas Samatta. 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 Samatta vuruyor. Çok klas yuvarlıyor adeta köşeye. Hep beraber arkadaşlar. Ay. Oy. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gustavo. Sosa kaptı topu. Sosa. Sosa. Sosa vuruyor direkt. Biraz daha sürse belki çok farklı şeyler olabilirdi ama şut çekmeyi tercih etti. Bu da istediği gibi olmadı. Caner. Caner Sosa. Sosa. Sosa'dan çok değişik bir şut oldu. Ne yaptığını bilmeden gereksiz yere bir şut çekti Sosa. Gökhan'dan çok güzel pas. Sosa verdi pasını diyecektik ki araya defans giriyor. Bu arada 6-0 oldu bir anda. Fenerbahçe 6-0 önde. Bir sürpriz bir şut. Altay onu da çıkardı. Şimdi bir oyuncu değişikliği yapalım ya. Adam ölmüş anasını satayım. Sinan'ı demin denedik olmadı. Serdar çık oğlum. Gustavo.
Çok güzel pas şimdi Mert Hakan'a. Mert Hakan. Mert Hakan vurdu top direkten dışarı. Mert Hakan bugün güzel gol attı da iki tane bomboş pozisyon kaçırdı yani abi. Nasıl bir zihniyet ben anlayabilmiş değilim ya. Mert Hakan güzel bir pas. Faul yapıyor Fenerbahçe. Zaten 6-0 öndesin. Sarı kart niye görüyorsun güzel kardeşim ya? Çok hızlı başladı şimdi Aytaç Kara. Aytaç verdi Isiyardi'ye. Aytaç. Aytaç vurdu top ağlarda. Çok güzel bir gol attı gerçekten. Aytaç. Bugün çok uğraştı ama ne yapsın o da yapabilecek bir şey yok. Takım oyunu. Tek başınıza bazen yeterli olmuyorsunuz. Çoğu zaman diyelim ya da. Mert Hakan çok klas pas şimdi. Samatta offside. Yalçın Ayhan. Aldı topu. Samatta, Samatta, Samatta Amina'da kaldı top. Siyar Dia, Dia. Top dışarıda taç. Malatyaspor'un tehlikeli bir ortaydı ama artık maçta son anlar. Fenerbahçe bugün rahat kazanıyor diyesek yeridir. Evet arkadaşlar, bu hafta kazandık. Bakalım puan durumu ne olmuş?